Sen ne arıyorsun burada ya?
Seni arıyorum.
Ne zaman geldin kızım sen?
Dün. Çok bekledim seni ama uyuyakalmışım. Cenk sen niye burada uyudun?
Küsüm Uzay'la.
Otele gitseydin ya.
Cüzdanım yok Rana. Suya attım cüzdanımı.
Ya kıyamam ben sana ya. Hadi gel biraz yukarıda uyutayım ben seni.
Bir dakika Rana'cığım, bir dakika. Cem konuşmuştuk bak, bir seferlik bir şeydi.
Ben öyle bir şey söylemedim. Sen söyledin. Onu da inanmadan söyledim.
Uyandım. Neredesin?
<clears throat>
Bahçeni kullanmak zorunda kaldım.
Ev senin Cengom. Oğlum sana benden başkasından fayda yok. Unutma bunu. Ne oldu? Oğlan suya mı gitti?
Anlamıyorum niye böyle yapıyor.
E güzel kız.
Ben değil miyim?
Su bir level daha iyi.
Sen iğrenç bir insansın Uzay.
Yanlış taktikten kaybediyorsun. Bana yakın duracaksın, ters düşmeyeceksin. Alara'nın yerini söyle, Cenk'i ayaklarına kapandırayım.
Alara Londra'da.
Hayır, burada. Ve onu sen buraya getirdin. Alara nerede saklanıyor?
Söyleyemem Uzay.
Rana, bak akıllı ol. Herkes aşkının peşinden koşacak. Alara'yı ver, Cenk'i al.
Ne yapacaksın da Cenk benim ayaklarıma kapanacak Uzay?
Ne haber?
İyidir, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay arkadaş vay. Büyükşehir çalışıyor ilk günden.
Sen bir garip misin ya?
Ne var?
Ne bileyim bir değişik geldin gözüme.
O ne?
Yemek borcum.
Var.
Ellerimle yaptım.
O kadar yapmamışsın ki.
Kızım bir makarna için yalan mı söyleyeceğim sana? Yaptım diyorsam yaptım işte. Ne kokuyor ya? Senden mi geliyor yine? Ha? Sen mi kokuyorsun?
Oh, çek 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 çek. Derin derin.
Ya yapma şunu, insanı koklayıp durma.
Ha. Tamam senden gelmiyormuş zaten. Kurabiyeymiş.
Cıvıtma. İyi çalışırsan vereceğim kurabiyeden. Aç kitapları.